Selam millet, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Orta Dünya tutkunları, bugün sizin için çok heyecan verici haberlerimiz var. iki bin yirmi yedide vizyona girecek olan Yüzüklerin Efendisi Gollum'un Peşinde filmi için hazırlıklar tüm hızıyla sürüyor ve dürüst olmak gerekirse hepimiz bu yapımı sabırsızlıkla bekliyoruz. Gollum beyaz perdede gördüğümüzden çok daha derin ve karmaşık bir karakter. Andy Serkis'in efsanevi performansı ve yönetmenliğiyle hikayeyi bu kez tamamen Gollum'un gözünden izleyeceğiz. Ancak filmdeki en büyük sürpriz başkötümüz Sauron ile ilgili. Kitaplarda gizemli bir gölge, Jackson filmlerinde ise sadece bir göz olarak tasvir edilen Sauron bu filmde somut bir fiziksel forma sahip olacak. Bu tartışmalı bir karar olsa da hikaye açısından mantıklı çünkü Gollum Mordor'da işkence gördüğü sırada Sauron'un dört parmaklı kara elini bizzat gördüğünü anlatır. Bir diğer önemli konu ise Aragorn rolü. Hikaye Yüzük Kardeşliği'nden önceki dönemi anlattığı için Viggo Mortensen ne yazık ki role geri dönmeyecek. yetmiş yaşındaki usta oyuncuyu gençleştirme teknolojisiyle C G I oynatmak yerine, ki bu bazen filmin doğallığını bozabiliyor, yapım ekibi yeni ve genç bir Aragorn arayışında. Bu zorlu rolü kimin üstleneceği şimdilik büyük bir sır. Ancak endişelenmeyin, Ian McKellen, E. Gandalf ve Elijah Wood, Frodo gibi tanıdık yüzlerin projeye dahil olması bekleniyor. Film Gandalf'ın tek yüzük sırrı çözülmeden önce Aragorn'u Gollum'u bulmaya göndermesini konu alacak. Senaryo ekibi Philippa Boyens ve Peter Jackson, Tolkien'e sadık kalarak Gollum ile Smeagol arasındaki çatışmayı, karakterin kökenlerini ve Mordor'daki acı dolu sürecini derinlemesine işleyeceklerini doğruladı. Takvimlerinizi işaretleyin. Yüzüklerin Efendisi Gollum'un Peşinde on yedi Aralık iki bin yirmi yedide vizyona girecek. Üstelik bu filmin ardından evrenle ilgili başka yapımların da gelmesi planlanıyor. Peki sizce seri devam etmeli mi yoksa tadında mı bırakılmalı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni Aragorn belli olduğunda görüşmek üzere.